on sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan dokuz Şeyh Ali Tantavi'nin vefatı. Alim. Mısır'ın Tanta şehrinden Şam'a gelen bir ailenin mensubu olarak on iki Haziran bin dokuz yüz dokuzda doğduğunda kendini ilmin kucağında buldu. Osmanlı ordusunda imam olan dedesi Ahmet, bin sekiz yüz otuz sekiz yılında ayrıldığı Tanta'ya nispetle Tantavi olarak biliniyordu. Dede Ahmet Tantavi derin bir İslami birikime sahipti ve oğlu Mustafa'yı da kendisi gibi yetiştirmişti. Muhammed Ali'nin babası Mustafa Tantavi sonraları Şam'da fetva eminliği görevine kadar yükselecekti. Annesi Raife Hanım da meşhur ulema ailesi Hatiplerin kızıydı. Küçük Muhammed babasının ilim meclislerinde hizmet ediyor, misafirlere ikramda bulunuyor, bu arada söylenenlere kulak misafiri oluyordu. Çocukluğunun ilk yıllarını babasının rahle-i tedrisinde ve sürekli ilmin gündem olduğu bir ortamda geçiren Ali Tantavi, resmi eğitimine babasının da öğretmenlik ve idarecilik yaptığı, halk arasında Ticaret Lisesi adıyla bilinen ve ilkokuldan itibaren öğrenci kabul eden İttihat ve Terakki Mektebi'nde başladı. Çalışkan ve parlak bir öğrenciydi. Okulu haricinde babasının ilim meclislerine de devam ediyordu. Muhammed Ali Ticaret Lisesi'nde okurken dünya tarihin gördüğü en kanlı savaşlardan birine doğru sürükleniyordu. O günlerde Suriye'de hüküm sürmekte olan Osmanlı'da savaşa bigane kalmamıştı. Silahlar sustuğunda Orta Doğu Osmanlı'nın elinden tamamen çıkacaktı. Savaşın gölgesinde eğitimine devam eden Ali Tantavi, okulu kapanınca önce Sultaniye Okulu'na, oradan Çakmakiye Medresesi'ne, nihayet Suriye'nin en büyük liselerinden Mektebu Anbar'a geçti. Suriye'de Osmanlı sonrası yönetim evvela İngilizlere geçmiş, idareyi bölgede kendilerinin lehine faaliyet gösteren Şerif Hüseyin'in oğlu Faysal'a bırakmışlardı.
bin dokuz yüz yirmi yılının başlarında resmen kral olan Faysal'ın Suriye hükümranlığı çok kısa sürecekti. Fransızlar İtalya'nın Sanremo şehrinde gerçekleştirilen konferansta alınan kararlar doğrultusunda Suriye'yi ele geçirmek için kolları sıvamıştı. Her ne kadar Araplar bu işgale direnseler de Ali Tantavi'nin hatıratında değindiği şekilde Suriye için bir dönüm noktası olan Meyselun Savaşı'nda Fransızlar galip geldi. Kral Faysal yönetimden uzaklaştırıldı ve Suriye Fransız mandası altına girdi. Manda yönetimi Muhammed Ali'nin hayatında derin izler bırakacaktı. Ali Tantavi de Cuma günü insanlara epey tesir eden coşkulu bir hutbe okumuş ve şöyle demişti: Fransızlardan korkmayın. Onların kalpleri boşluktan ve zaferleri ise sadece bir iddiadan ibarettir. Onların ateşi yakmaz ve kurşunları öldürmez. Onlarda bir hayır olsa bile Almanların ayakkabıları onların başkentini çiğneyip geçmiştir. Bu ifadelerin cezası ise eğitimden men edilmesi ve aldığı icazetin geçersiz sayılması olmuştu. Bu olay Ali Tantavi'nin eğitimi bırakıp hakimliğe geçmesine sebep oldu. Çeyrek asır geçirmek için yöneldiği bu alandaki yirmi beş yılı hayatının en verimli zamanları oldu. Bir köy okulunda öğretmen olarak çalıştığı hayatının zor zamanlarından sonra Nebek'te, Doğu Lübnan'da bulunan Şam ve Humus arasında bir kasabada ve Şam'ın bir köyünde hakim olarak görevine devam etti. Daha sonra Şam'a taşındı ve orada başarılı bir hakim olarak çalıştı. bin dokuz yüz kırk üç yılından bin dokuz yüz elli üç yılına kadar on yıl boyunca bu makamda hayatını devam ettirdi. Bu dönemin ardından önce Şam'da sonra da Kahire'de Yargıtay'a müsteşar olarak atandı. bin dokuz yüz elli üç yılına dek Suriye'de aile hukuku Osmanlı döneminden kalma aile hakları kanunuyla düzenlenmekteydi. Tantavi bu tarihlerde değişen sosyal koşulları dikkate alarak tahyir prensibine dayalı bir aile hukuku incelemesi kaleme aldı. İncelemenin yayımlanması Suriye hükümetinin şahsi hukuk üzerine komisyon oluşturmasını sağladı. Komisyonun bin dokuz yüz elli üç yılında oluşturduğu Şahsi Haller Kanunu, Mısır'daki yasalar, Osmanlı yasası ve Tantavi'nin incelemesini temel almaktaydı. Bu dönemde ulema eşrafına karşı Selefi yoruma yakın pozisyonları savundu. Bunlar arasında bin dokuz yüz elli altı yılında Emevi Camii'nde okunan ilahilerin radyoda yayınlanmasının durdurulmasını, ilahilerin hem fıkha ters düştüğü hem saçmalıktan ibaret olduklarını ifade ederek savunması yer aldı. bin dokuz yüz kırk yedi yılında Yargıtay Mahkemesi üyesi Nihat Elkasım'la beraber Mısır'a gönderildi ve bir sene boyunca orada kaldı. Bu dönemde yeni kanun tasarılarıyla alakalı dersler vermek için görevlendirildi. Bu kanunlardaki başarısı Ali Tantavi'nin Şam'da Vakıflar Meclisi'nin ve İslami ilimler öğretilen liselerin başkanlığına getirilmesini sağladı.
Kendisi on sene boyunca Şam kadılığını yaparken bu görevlerini de ifa etmiş oldu. Dolayısıyla vakıflarla alakalı kanunların değişiminde ve liselerdeki usullerin yenilenmesinde önemli bir rol oynadı. bin dokuz yüz altmış senesinde okullardaki eğitim yöntemlerinin ve üsluplarının sorumluluğuyla görevlendirildi ve Mısır'a gidip Ezher'de eğitimle alakalı liderlerle bu meseleler üzerine toplandı. Görüldüğü üzere Ali Tantavi yirminci yüzyılın en aktif öğretmenlerinden ve gazetecilerinden biri olduğu gibi aynı zamanda önemli konuşmacılarından da biriydi. Katıldığı pek çok konferansı Şam'da bazı üniversitelerde dersler şeklinde sunulmuştur. Avrupa'da Müslüman Öğrenciler Birliği tarafından iki defa yıllık konferanslara davet edilmiştir. Ancak verdiği en önemli konferanslarından birisi bin dokuz yüz elli üç yılında Filistin meselesiyle alakalı uzun bir yolculuğun başlangıcı olan Kudüs'teki İslami Halk Konferansı olmuştur. Daha sonra Pakistan, Malezya ve Endonezya üzerinden bu konferanslarını sürdürmüş ve bu ziyaretlerindeki bazı hatıralarından Endonezya'da isimli kitabında bahsetmiştir. Bu ziyaretleri kendisinin ilk uzun yolculukları değildi ve daha sonra bu konferanslarına devam edecekti. bin dokuz yüz otuz beş yılında kara üzerinden haç yolunu keşfetmek için Şam'dan Mekke'ye gitmiş ve tehlikelerle çevrili bu yolu tercih etmişti. Bu ziyaretiyle alakalı tafsilatlı bilgiler Harem-i Şerif'in İşaretleri isimli kitabında mevcuttur. bin dokuz yüz altmış üç yılında Ali Tantavi bir enstitüde hoca olarak çalışmak için Riyad'a gitti. Aynı senenin sonunda böbreğinde oluşan taştan dolayı ameliyat olmak için Şam'a geri döndü. Bir sonraki sene memleketine dönmemeye de karar vermişti ve ders vermek için Mekke'ye taşınma kararı aldı. Böylece Ali Tantavi otuz beş senesini geçireceği Mekke'ye taşınmış oldu. yirmi bir yıl boyunca Ecyad isimli beldede ikamet etti. Sonra Mekke'ye yakın olan El Aziziye isimli bölgeye taşındı ve orada da yedi yıl hayatına devam etti. Son olarak da Cidde'ye taşındı ve bin dokuz yüz doksan dokuz yılındaki ölümüne kadar orada kaldı. Ali Tantavi hayatının bu yeni merhalesine Mekke'de bir eğitim fakültesinde ders vererek başladı. Daha sonra İslami bilinci yaymak ve İslam'a davette daha aktif rol almak için fakülteyi terk etti. Üniversiteleri, enstitüleri, okulları ülke boyunca gezdi, konferanslar verdi. İnsanların fetva sormalarından sonra Harem-i Şerif'te fetva vermek için vaktini ayırmaya başladı. Bazen her gün evinde saatlerce fetvalarla ilgilendiği zamanlar oldu. Daha sonra radyoda Meseleler ve Sorunlar ve televizyonda da Nur ve Hidayet isimli programlarını yapmaya başladı.
Bu iki program Suudi Arabistan'da en uzun süreli radyo ve televizyon programları olmuştu. Özellikle seneler boyunca milyonlarca dinleyici ve seyirci çekmeye devam eden radyo ve televizyon programları, yaşları, düşünceleri ve uyrukları farklı olan geniş bir yelpazedeki kitleye ulaşıyordu. Ali Tantavi bin dokuz yüz otuzlu yıllarda da radyoda konuşmalar yapmıştı. bin dokuz yüz otuz yedi yılında Bağdat'ta, bin dokuz yüz kırk iki yılında Şam'da uzun süreli radyo programları yaptı. Son olarak da Suudi Arabistan'da yirmi beş yıl boyunca aralıksız radyo programına devam etti. bin dokuz yüz doksan yılında Hurşit Ahmet'le birlikte İslam'a hizmet dalında Uluslararası Kral Faysal Ödülü'ne layık görüldü. Ali Tantavi seksen yaşına gelince radyo ve televizyon programlarını bırakmayı tercih etti. Bundan önce beş yıl boyunca hatıralarını her perşembe günü gazetede yayınlıyordu. Sonra hatıralarını yazmayı da durdurdu. O zamanlar yazdığı hatıraları yaklaşık iki yüz elli bölüme yaklaşmıştı. Daha sonra kendisini ziyarete gelen yakınlarının dışında insanlardan biraz soyutlandı ve evine çekildi. Evi artık kendisini ve dünyasını gözünden geçirdiği bir meclisi oldu. Arapça, fıkıh, tarih ve edebiyatla alakalı meselelerin konuşulduğu ilmi ve edebi bir toplantı merkezi oldu aynı zamanda. Allah'ın kendisine ikramı sayesinde hayatının son gününe kadar zihni parlaklığını ve hatıralarını unutmadan koruyabildi. Öyle ki pek çok kişinin yapabildiğinden daha iyi bir şekilde meseleleri ve hükümleri tartışıp hataları düzeltebiliyordu. Bir kelimenin anlamı veya özelliğiyle alakalı ihtilafa düşünce Ali Tantavi anlamı şu şekildedir diye açıklama yapar ve sonra sözlüğe bakılınca kendisinin dediğinin doğru olduğu görülürdü. Ömrünün sonlarında kalp rahatsızlığından dolayı defalarca hastaneye yatırıldı. Aralıklı kalp krizleri zamanla artmaya başladı. Hayatının son günlerinde evinden hastaneye kaldırılmasının sayısı iyice artmıştı. on sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan dokuz Cuma günü yatsıdan sonra vefat etti. Ertesi gün Cidde'deki Mekke-i Mükerreme mezarlığına defnedildi.